Z kuşağının zaten bir parçası olduğu, boomerların anlamakta, boomerların anlamakta güçlük çektiği bir yeniliğin haberi de sıra. Adı metaverse. Duydunuz mu bilmiyorum. Çoklu evren dediğimizde kafa karıştırıyorum biliyorum. Bu nedenle basite indirgemeye çalışacağım kendime de anlatmak için. Biz daha pandeminin hayatımıza soktuğu evden çalışma fikrine alışmaya çalışırken internet dünyası yepyeni bir boyuta evrildi. Yakında internette sadece zaman geçirmeyeceğiz. Bizzat o ortamın da içinde olacağız. Sosyalleşeceğiz, konsere gideceğiz, para harcayacağız, para kazanacağız, yatırım yapacağız. Mesela arsa alacağız. İyi de tüm bunlar nasıl olacak? Nedir bu metaverse dedikleri? Bize tam anlamıyla neler vaat ediyor? Zeynep Timurlenk Pozut ve Gökhan Aktaş bu soruların yanıtlarının peşine düştü.
Metaverse insanlara biraz rüyalarında bile göremeyecekleri kalitede eğlenceler sunacak.
İleride biz işe gitmek yerine, evimizden çıkmak yerine bir gözlüğü takıp işe gidebilecek miyiz?
Olası.
Oyunlarla hayatımıza giren bu teknoloji pandemiyle yerini sağlamlaştırdı. Şimdi hedef alternatif bir evrende aklınızdan geçen her şeyi yapabileceğiniz bir dünya. Peki ama nedir bu metaverse ve tüm bunları nasıl mümkün kılacak?
Metaverse, öte anlamına gelen meta ve evren anlamına gelen universe kelimelerinin birleşimiyle oluştu. Evrenin ötesi manasına geliyor. Artırılmış fiziksel, sanal gerçekliğin birleştiği ortak sosyal bir dünyalar topluluğu. Yani metaverse sadece oyun oynayabileceğiniz bir ortam değil. Arkadaşlarınızla buluşup vakit geçirebileceğiniz, seyahat edebileceğiniz, alışveriş yapabileceğiniz, hatta belki de gelecekte çalışabileceğiniz bir sanal ortam.
doksanların başından beri aslında söylenmeye başlanan teknoloji dünyasında kulaktan kulağa dolaşan, insanların kendi benliklerini sanal dünyaya aktardıkları ve sanal dünyada aynı fiziksel alemde yapabildikleri her şeyi yapabildikleri bir hayal dünyası, hayal evreni olarak düşünülebilir.
Dijital paralar da bunun bir parçası, animasyon filmleri de bunun bir parçası. Ve son on beş yirmi yılda eğer bu konu daha çok hayatımıza girdiyse bunun bir numaralı unsuru da oyunlar kesinlikle.
Geçen sene oyun içerisinde düzenlenen çevrim içi rap konserini aynı anda on iki milyon kişi, iki bin yirmideki League of Legends oyun finalini kırk dört milyon kişi, sanalda olmayıp gerçek dünyada yapılan N B A finalini ise yedi buçuk milyon kişi izledi. Second Life, World of Warcraft, Fortnite, Roblox, Minecraft gibi oyunlar hem sanal dünyalar inşa etti hem de kendi ekonomilerini yarattı. Böylece aslında Metaverse'ün ilk adımını da attılar.
İleride biz işe gitmek yerine, evimizden çıkmak yerine bir gözlüğü takıp işe gidebilecek miyiz?
Olası iş yeri sahipleri için avantajlı ofis maliyetinden kurtuluyorlar. Ama bir yandan da işte insanlar ne kadar içinde sosyal olacaklar, ne kadar fikirler havada uçuşacak, bu da aslında oluşacak platformlara bağlı biraz da.
Tabii bu teknoloji önce onların ilgisini çekse de sadece oyun severleri ilgilendirmiyor. Ernest Cline'ın romanından Spielberg'ün uyarladığı Ready Player One filminde Metaverse bir vaha olarak karşımıza çıktı. Bu kavramı en iyi görselleştiren filmlerin başında da bu film ve Valerian filmi geliyor. Bu dünyaya geçiş yapabilmek için de filmlerde oyuncular sanal gerçeklik gözlüklerini kullanıyordu. Gerçekte de aynı yöntem deneniyor. Daha geliştirilmesi gereken çok şey var. Ancak Metaverse yatırımcıları iddialı. Toplantı, konser, buluşma ve çok daha fazlası kelimenin tam anlamıyla bugünün dünyası. Çok yakın bir gelecekte dijital ortama taşınacak ve devasa bir ekonomiyi de beraberinde yaratacak.
Şu anki sanal ortama bağlantımızı sağlayan araçlar çok zor kuruluyorlar, zor kullanılıyorlar ve belli bir süreden sonra da yorgunluk yaratıyorlar.
Herhangi bir kablosu, şarjı vesairesi olmadan bu işi çözebilecek, gün içinde kullanabilecek formata getirirseniz zaten çok ciddi bir adım atmış olursunuz.
Evet, bu beş sene içerisinde olmayacak, yakın bir gelecekte olmayacak ama önümüzdeki on senelik süreçte gözlüksüz de biz bu evrenlere bağlanabiliyor, rüyalarımızda alemden aleme uçabiliyor olacağız.
Metaverse'ün bilim kurgu senaryolarını gerçeğe dönüştürmesi için öncelik verilmesi gerekenlerden biri de giyilebilir teknoloji.
Yazılım tarafı bence çok kuvvetli bu işin ama donanım tarafı daha hızlı gelişmiyor. Bence buradaki en büyük kırılmayı donanım tarafındaki hızın artmasını ve bunların çok uygun fiyatlı bir şekilde en azından insanların ulaşabilecekleri fiyatta e, alabilecekleri noktaya geldiğinde görüyor olacağız.
Bir şeylerin çok başındayız, bir şeyler yavaş yavaş şekillenmeye başladılar ama bunları bebek adımları gibi düşünmek lazım.